Değerli hastalar, e, yeniden merhabalar. Astım Televizyonu izleyicileri, değerli hastalarım. Bugünkü konumuz polen alerjileri. E, polen alerjileri e, bizi kötü şekilde etkileyen bir alerji türü. Epey de yaygın. E, polenler genellikle ev dışında alerji yapan alerjenlerdir ve belirli mevsimleri seçerler. Bu belirli mevsimler işte havaların ısınmaya başladığı gibi, kış bittiği gibi önce ağaç poleni alerjisini görürüz. E, polenler biliyorsunuz e, çiçeklere, dişi e, bölgeye erkek hücreyi taşıyan parçacıklardır. Protein yapısındadır. Havaya uçarlar, karışırlar. Rüzgarlı havalarda kilometrelerce uzağa kadar gidebilirler. Şimdi kışın bitmesiyle ilk olarak ağaç polenlerini göreceğimizi söylemiştik. Bunlarda sıklıkla huş ağacı dediğimiz bir ağaç her yerde bulunabiliyor. Sıklıkla bunun alerjisine rastlıyoruz. Arkadan fındık olan bölgelerde fındık ağacı alerjisine e, sık rastlıyoruz. Ve meşe ağacı Türkiye'de bol miktarda her bölgede var. Meşe ağacına rastlıyoruz. Ilıman bölgelerde, Ege bölgelerinde ise en fazla zeytin ağacı alerjisine rastlıyoruz. Aynı zamanda güney bölgelerimizde, güney deniz kıyısı bölgelerimizde de zeytin ekimi yapılıyor. Buralarda da yine zeytin ağacı poleni alerjisine sık rastlıyoruz. Şimdi zeytin ağacı alerjisi ve ağaç alerjilerinin etki süreleri iki ay kadar. Küresel ısınma nedeniyle bu ağaç poleni alerjileri eskiden Mart sonu Nisan başı gibi görürdük. Şimdi ısınmanın etkisiyle Mart ortalarından itibaren hatta Şubat sonunda bile havalar iyi gittiği zaman görebiliyoruz. Zeytin alerjisi eskiden Mayıs'ta başlardı. Şimdi Nisan ayında genellikle zeytin polenlerini havada tespit edebiliyoruz. Ağaç alerjilerinden daha sonra sıklıkla gördüğümüz çim, çimen poleni alerjileri. Bildiğiniz gibi çim her yerde var. Yani bütün parklar, bahçeler, futbol sahaları, evlerin bahçelerinde bu alerjiyi sıklıkla görüyoruz. Bu alerji de yine bahar alerjilerinden, bahar ve erken yaz döneminde sıklıkla gördüğümüz alerjenler. Bunlar da genellikle bir iki ay rahatsız edip daha sonra kayboluyorlar. Şimdi şu çok önemli. Bizim Türkiye'de <clears throat> maalesef alerjide hatalı tanı anormal. Yani e, nasıl anormal? Allerji testi yapılmış, çim alerjisi bulunmuş.
Soruyoruz hastaya, çim alerjisi aşısı oluyor. Hiç yarar görmedim diyor. Görse zaten şaşıracağız. Soruyoruz şikayetin ne diye. Yatak odasına girdiğim gibi, gardırobu açtığım gibi veya yastığa başımı koyduğum gibi öksürük, hapşırma başlıyor. E, dolabımızda çim yok. Yatağımızda da çim yok. O zaman neden rahatsız oluyor bu? Hastanın çim alerjisi bulabiliriz biz deri testinde. Ama şikayetleri eğer çim alerjisine bağlı değilse e, yaptığımız çim alerjisi aşısı hiçbir şeye yaramaz. Bir de şöyle bir e, çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Mihenk taşı gibi. Genellikle polen alerjileri alerjik nezle yapıyorlar. E, astım, çünkü niye alerjik nezle yapıyorlar? Parçacıkları on mikronla yüz mikron arasında değişiyor. Bizim ciğerlere kaçabilmesi için alerjenin on mikronun altında olması gerekiyor. O nedenle polen alerjileri daha çok göze, buruna, boğaza konup üst tarafta e, solunum şikayeti yaratıyorlar. Hastada eğer astım geliştiyse, çim alerjisi olsa bile zaman içinde belki bulamadığımız ki yüzde doksan dokuz bulamadığımız ki üst testlerde çıkıyor, ev tozu akarı alerjisi başlamış demektir mantıken. Çünkü alt solunum yollarına e, yatak odasında çim poleni de geçemez, ağaç poleni de geçemez. Geçse geçse ev tozu akarı poleni geçer veya evde kedi köpek varsa onların e, alerjenleri geçer. Biraz evvel ev tozu poleni dedim. Ev tozu akarı alerjisi demek istedim. Onu düzeltmiş olayım bu arada. Şimdi bizim için bir de önemli olan nedir? Şudur. E, Temmuz Ağustos'tan sonra yabani ot polenleri tabloya hakim oluyor. Yani sonbahara doğru iki ayrı problem var. Sonbahara doğru hem ev tozu akarları, alerjeni hastalığı çok görülüyor. Hem de yabani ot polenleri e, uzun e, süre etkiliyor. Mesela e, yıl boyu süren bir e, yabani ot poleni var. E, Periarteria officinalis dediğimiz bir polen. Bu genellikle yazın başlayıp hatta yazın değil, baharda bile başlayabiliyor. E, sekiz on ay etkileyebiliyor, havada kalabiliyor. Yani hastaları çok iyi değerlendirmek lazım. Şimdi polenlerde bir de şöyle bir derdimiz var bizim. E, biliyorsunuz meyve ağaçlarının polenleri zamanla e, meyve haline geliyor. Mesela şeftali poleni büyüyor, şeftali meyvesini meydana getiriyor. Yediğimiz zaman alerji meydana getiriyor. Bu nedenle havada uçuşan polenler e, meyve alerjisiyle sıklıkla çapraz reaksiyon gösteriyorlar. Burada da en sık gördüğümüz huş ağacının tüm tropik e, meyvelerle olan alerjileri. Yani tropik meyveler nedir? Muzdur, kavundur, avokadodur, kividir, ananastır. Yani bir sürü e, tropik meyve var. E, huş ağacı alerjisi olanlarda meyve alerjisini sık görüyoruz. Bunu belirtmekte yarar var. Ayrıca yine bir ot poleni, bu parklarda, bahçelerde e, gördüğümüz, çimlerin içinde karışık olan Phleum pratense dediğimiz bir çim poleni var. Bu da tüm meyvelerle ve diğer polenlerle çapraz reaksiyon yapıyor. Yani sizin bir polene alerjiniz varsa büyük ihtimalle Phleum pratense'ye karşı da alerjiniz var. E, polenlerle ilgili daha sonra nasıl korunuruz, tedavisi nedir diye bir program yapacağım. Bu sadece bir girişti. Yalnız bir şey daha dikkati <clears throat> çekmek istiyorum. <clears throat> Son yıllarda yaz aylarında, bahar aylarında fırtınadan sonra hastanelerin aciline giden astımlı, astım krizli hasta sayısı artması ve astımdan ölümlerin artması dikkati çekti ve araştırmalar sonunda thunderstorm astım dediğimiz ve bunu Türkçe'ye ben nacizane boran astımı olarak Türkçe'ye çevirdim. E, ağaçlardaki yazın ve bahardaki olan polenler veya otlardaki polenler fırtınanın etkisiyle seksen yüz kilometre kadar uzağa gidiyorlar ve e, polen olmakta kalmıyorlar. Giderken yolda paramparça oluyorlar. Yani yüz mikronluk bir şey üç beş mikrona düşüyor ve alt solunum yollarına kaçarak astım krizlerine neden oluyorlar. Bu nedenle bilhassa yaz aylarında veya bahar aylarında fırtınadan sonra polen alerjisi olanlar astım krizine giriyorlarsa boran astımından veya bilimsel adı thunderstorm astımından e, olup olmadığını düşünmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Astımsız, alerjisiz güzel günlerde görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.